Sorry, again?
Sorry again, no.
One more time, try saying call.
Ya bir Türkçe konuş ya.
He valla. Türkçe anlamıyoruz zaten.
Sorry.
Otomobil rotamın bugünkü konuğu Chery Tiggo sekiz Pro. Bugünkü aracımız yirmi yedi bin kilometrede iki bin yirmi üç model. Biraz kullanılmış araç deneyimleyeceğiz. Evet, şurada da Ozan bunları görüyor musun? Şu yıldız vida. Çok gözümü tırmaladı. Alışamadım buna. Bayide incelerken de dikkatimi çekmişti. Yani şu çıtanın, bu vidanın böyle olması çok enteresan. Arka kapıda da öyle zannedersem. Ya bu gizlenmeliydi bence. Böyle açıkta yıldız vida şeklinde olması bir garip olmuş. Elektrikli bagajımız. Aracımız yedi koltuklu. dört yüz yetmiş dokuz litrede bagaj hacmimiz var.
Panzotu da buraya saklayabiliyoruz. Bagajdaki alan kullanışlı. Arkadaki iki sıra yolcu koltuğu için de burada klima üfleme kumandaları yapmışlar. Bu da güzel bir detay. Bardaklığı var. Çok bir dizbaş mesafesi yok burada ama çocuk oturabilir. İki tane çocuk koltuklarda ileri gidebiliyor. Bagajımız elektrikli açılıp kapanıyor. Arka dizbaş mesafemiz de gayet iyi. Koltuk geride, dizbaş mesafesi de oldukça iyi. Arka kullanım alanı gayet rahat. Bir de şurada bir detay var. Arka kapıyı açtığımızda herhangi bir şekilde araba motor geldiğinde kör nokta uyarı sistemi var. Bu da çok iyi düşünülmüş. Arka kapılardaki kör nokta uyarı sistemi. Arkadan ön koltuğunda buradan ayar yapılabilmesi mükemmel olmuş. Klima kumandalarımız burada. Burada böyle bir cebimiz var. Orada da şaft tüneli yok. Panoramik cam tavanımız. İç mekan ferah. Tava rengi de çok güzel. Delikli deri. Kafalıklarda da böyle saran bir özellik var. Hem arka kafalıklarda hem ön kafalıklarda. Bu da konforu arttırıyor. Özellikle uzun yolda. Bunu beğendim. Evet Clay, komşuluk böyle bir şey işte. Seni yakaladık, seni aldık.
Vallahi ya belaya düştük senden ya. Hem arabaları ver hem de konu mankenliği yap.
Aynen. Ne güzel işte.
He, maaş da yok.
Evet, hayır işi bunlar.
He.
Nasıl buldun Chery'yi?
Vallahi Tiguan'dan sonra Chery hiç ne bileyim yani.
Şu kaliteye baksana ya.
Öyle kaliteli kaliteli gözüküyor ama hiç kalitede bir şey yok, açık söyleyeyim sana.
Senin görüşlerin önemli. Bak süspansiyona bak. Bağımsız süspansiyon.
Tabii.
Hop.
Bütün böbrek taşlarımız oynadı.
İlk izlenimin nasıl oldu?
Ya böyle güzel böyle şey gözüküyor ama tabii sağlamlığı. Ha bunlar böyle bir sürü düğme koymuşlar, yarın gün hepsi bozulacak. Bilmiyorum ben.
Şu anda bu araba iki bin yirmi üç model, yirmi yedi bin kilometrede. Hatta biraz önce kaporasını aldık. Sat.
Maşallah iyi satılıyor ama.
Pazartesi bir hızlı satışı var.
Alan zaten, alan zaten üç ay bilir bunlara ya.
<laughs>
<laughs> üç ay sonra sahibinde kumda dolu.
yirmi yedi bin kilometrede hatasız, boyasız.
Ee, güzel güzel ya. Baksana Range gibi yapmış ya.
Görüntü olarak şık, güzel.
Kaliteli arabaların replikası gibi diyelim yani buna.
O kadar da gömme ya.
Ee, asfalt yollarda güzel ama bizim Erzurum'un yollarında bu dağılır, ben sana söyleyeyim. Ne, ne anlatıyorsun ki, ne özelliği var hele anlat. Vallahi ben de merak ettim, ne anlatacaksan anlat. Anlat.
Baksana şu klimaya, ısıtma, soğutma.
Evet.
Klimanın ekranı burada.
Tabii zaten zaten bunu gören arabaya alır ama sonra pişman oluyor.
Audi'lerdeki gibi düşün. Geri görüş kamerası, navigasyon, üç yüz altmış derece.
Ee,
Yani senin Tiguan'dan daha dolu bir araba bu.
tabii tabii, yok yok.
Bak bu arabayı bin altı yüz, bin altı yüz bandında sattık. bin altı yüz bandında böyle bir araba neye bineceksin?
Evet. E doğru, o parayı ancak o gelir.
Yani senin üç milyona Tiguan aldın üç iki yüze. Neredeyse onun, onun yarı parası.
E o kadar e o kadar güzel, sen niye alan satır?
Ya işte fiyata göre makul, onu demek istiyorum yani.
He.
Bak şimdi kamera sistemini göstereyim sana.
Ha, arkadaki arabayı da görmüyor.
Görüyor musun kamera sistemini?
Allah Allah.
Geriye taktık, geri görüş kamerası. Böyle arabayı her türlü etrafını sağını solunu görebiliyorsun.
Anladım da.
Çin yapmış.
Ve Çin yapmış da bunlar da olmasa bu arabayı kim alıyor kardeş? Ha, ha bunların sebebini alırlar işte.
İşte yani bir cazibe, bir cazibe noktası var.
He, oyuncak gibi oynuyorlar arabanın için.
Bak görüyor musun? Yanaşırken şey yaparken
Kim kullanıyor onları ya?
güzel özellikleri var yani. Bu Tiggo sekiz Pro en üst versiyonu.
He. Bu da en üst versiyonu he.
Tabii. yüz seksen üç beygir, iki yüz yetmiş beş tork. Turbo benzinli otomatik.
Yeter.
yedi ileri D C T şanzımanı var.
Yeter.
Sadece neyi yadırgadım biliyor musun bununla Klay?
Hı.
Ee, ilk kalkışta motorun tepkimeleri böyle çok şey değil.
Geç mi tepki veriyor?
Hoşuma gitmedi. Geç tepki değil de böyle birden zıplatıyor gibi.
Hmm. bin altı yüze o kadar oluyor kardeş.
Ama sürüş olarak keyifli. Sadece bu direksiyon en alçakta mesela. En alçakta olmasına rağmen bana daha yüksek geldi. Yani fiyatıyla kıyaslarsak araba bence güzel.
Ya o fiyata o fiyata Ege Cross satıyorlar kardeş.
Tabii ufak tefek gözü tırmalayan şeyler var işçilikle ilgili. Aynen.
İyi bence yani o paraya binilir ne olacak?
Bağımsız süspansiyon var bunda. Süspansiyon da güzel. Dikkat etsen demin setten geçtik, öyle taş düşürecek kadar da değil.
He gördüm. Her tarafa ay ayrı oynuyor.
<laughs> sıfır yüzü dokuz nokta bir saniye hızlanması.
He. Çok hızlanma. Yeter kardeş tamam.
sekiz nokta bir ortalama yakıt tüketimi var.
Oo. Fren bilen tutuyor mu da bari?
Tutuyor tutuyor. elli bir litre depo hacmi var. Benzin deposu.
Hmm.
Bir de yedi koltuklu bu. Arkada çocuğun oturabileceği iki tane daha ilave koltuk var.
Orası dar oluyor ama oraya kim sıkacak?
Ya oraya çocuk oturabilir. üç tane hafıza var koltuklarda. Bundaki koltuk hafızası aynaları da hafızaya alıyor. Yani koltuğu ayarladığın zaman aynalar da sana göre hafızada oluyor.
Hmm.
Bir de arka kapılarda kapıyı açıyorsun ya.
Hmm.
Arka kapıda kör nokta uyarı var. Diyelim ki motosiklet geçiyor kapıyı açarken seni uyarıyor. O da çok güzel bir özellik.
He. Kapıyı kendi kapatıyor he.
Ee, uyarıyor seni kapıyı açma diye. Kör nokta uyarı gibi düşün.
Uyarsan olur biz yine açacağız.
Yani işte.
O uyarana kadar motor girer zaten.
Yani öyle bir özellik de var. O benim çok hoşuma gitti arkada. Bir de arkada, en arkadaki bagajdaki çocuk koltuklarında havalandırma menfezleri ve ayar tuşları da var.
Hmm.
Orada da havalandırma var yani. Onu da güzel yapmışlar.
Her yerden serinletir yani.
Aynen. Daha Lamborghini'yi çekeceğiz seninle.
Biraz da böyle bir kaliteli arabalar getir de işte.
Ama bizim bütün arabalarımız kaliteli ya. Kalitesiz arabamız var mı? dört nokta yetmiş iki santimde arabanın uzunluğu var. Uzun da bir araç. dört yüz yetmiş dokuz litre bagaj hacmi var. Arka diz baş mesafesi de oldukça iyi. Ya bence fiyat performans arabası. Ya bu ayarda üç milyon bandında bu, bu, bu tarz bir araba.
Yani o paraya alınabilecek başka ne bileyim ne var ki? Bu tür arabalar evet.
Ya bak iki bin yirmi üç modelini bugün bin altı yüz bandında sattık.
Vallahi Clio parası. Ege parası.
Hatta çekimden önce ilana girdim.
İsterse, isterse dersen ki jipim var.
<laughs> Bunda o kadar enteresan özellikler var ki arabayı dışarıdan uzaktan kumandayla çalıştırıyorsun. Onu bile yapmış.
Onlar motorlarda da var kardeş. İlk motorlarında görmüş.
Senin Tiguan'da var mı? Tiguan'da bir bunun donanımını kıyasla.
Baba Tiguan'la sen bunu nasıl yan yana koyuyorsun kardeş?
<laughs> Koymuyorum da sana takılıyorum işte.
Yok. He. Ya idare eder, ne olacak o paraya başka ne geliyor?
Ben bir tek bu arabanın motorunu beğenmedim.
Motoru bir beş mi?
Motorun e, bir altı, motorun hissiyatı, bu ilk gaza bastığındaki kalkışı falan çok hoşuma gitmedi böyle. Onun dışında yol tutuş, gidiş.
Bundan hızlı kalkmayacaksın. Yavaş yavaş. Acelen ne?
Bak şimdi demek istediğimi sen de anla. Şöyle duruyorum.
Ha.
Bak kalkıştaki şeye bak. Görüyor musun? Bir silkeleme. Yani bu şanzımanla ilgili de değil de.
Nesi kelime sen anlamıyorsun ki.
Bak şimdi.
Arabada öyle bir motor var ki baş kaldırıyor ya. Bak bak bak.
Bak görüyor musun? Bak. Baş kaldırıyor.
Sen anlamıyorsun ya.
Turbo.
Olur baş. Araba kafa kaldırıyor ya. Daha ne olsun sen ne istiyorsun kardeş? Bak her yere gider gaza basıyorsun. İyi iyi güzel ya.
Direksiyondan tiptronik özelliğimiz de var.
Yok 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 ya.
Yok yok. Bu arabada şu var mı diyebileceğin ne var? Yok. Kamera sistemi bile muhteşem yani. Otomatik park freni. Buradan da aracı çalıştırıyoruz bak. Vitesi buradan kumanda ediyorsun topuzdan.
Araba nerede çalışıyor?
Klimayı buradan kumanda ediyorsun. Buradan da işte şiddetini ayarla.
Hmm.
Sıcaklık soğukluk ayarını yapıyorsun.
Dokunmatik de var ha.
Sürücü yolcu ayrı ayrı. Dokunmatik de buradan yapıyorsun. Yani şuradaki ekran klima ekranı gibi düşün.
Ama bir şey.
bin beş yüz altmış beş kiloda ağırlığı var.
Ses sistemi de var sanki.
Ses sistemi de idare eder. Ufaktan bir var. Apple CarPlay, kablosuz şarj.
Ya fiyata göre bence normal yani. Başka ne gelecek ki bu?
Ya bu arabayı bin altı yüz bandında sattık işte. Bugün pazartesi satışına vereceğim. Erkoto'da satılıktaydı. Hatta ilanı girdim. Hemen gitti o araba. Yani yarım saat ilanda kalmadı. Bir de ikinci el, ikinci el piyasası da güzel.
Maşallah. Bu ara hareketli sanki.
Ya C segmenti bir araba alacağına böyle yedi koltuklu, full donanımlı bir S U V'a biniyorsun.
Evet. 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 bin altı yüze ne gereksin?
Güven veriyor araba. Çok şey değil değil mi? Keyifli. Bak şu kafalıklardaki şu özelliği gördün mü?
Ya yüksek olması.
Yasla kafanı.
He.
Gördün mü?
Kafayı sıkıştı yere o yanı bu yanı gitmesin.
O yana bu yana gitme.
He.
Savrulma diye.
Ya bu oturduğumuz yer nasıl olacak? Esas o yanı bu yanı gidiyor.
Hangi oturdu? O gider, normal viraja gidiyoruz. Gideceksin. Sanki Tiguan'da gitmiyor muydun?
He. Yok.
<laughs> Ön ve arka çarpışma uyarı sistemi de var bunda.
Nedir yani? Milleti görünce duruyor mu?
Çarpışmanı engelliyor.
He.
O kadar teknolojik. Akıllı hız sabitleme standart. Direksiyondan kumandalı müzik sistemi, şerit takip, kör nokta uyarı sistemi, direksiyondan tiptronik.
Ne arıyorsan var yani.
Ya bunda şu var mı diye bir soru sor. Yok diyeyim ona, öyle bir şey yok.
Evet var. Her şey var.
Her şey var. Çin'de her şeyi koymuş.
Zaten dediğim gibi koymasa satamaz.
Bak fiyatıyla kıyaslarsan bence fiyatıyla eşleşen bir araba. Gayet. Bir de arkadan çok fazla sana biri yaklaştığı zaman dörtlü flaşörleri yakıyor.
Allah Allah.
Yani arkadakini uyarıyor fazla yaklaştın işte dörtlüleri yakarak.
Fazla yaklaşma, çeribi vurur vurursan başın belaya gider he.
Aynen. <laughs> Darmadağın olursun.
Parçası pahalı. Bana fazla yaklaşma değil. Anladım.
Aynen öyle diyor.
O iyiymiş bak.
Baksana arabadaki performansı.
Ama yerinde durmuyor, ben sana söyleyeyim. Bir sağa bir sola gidiyor. Nasıl olacak?
Onu biz yapıyoruz.
Sen ne bizim motoru başlayınca herhalde.
Bak kalkışa bak. Patiyle kalkıyor. Bak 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 bak.
Abi kasa ağır ağır geliyor. Motor güçlü. Araba nasıl gideceğini bilmiyor ya.
Bir de Clay on sekiz inçlik jantlar var bunda. Biraz bu kasaya on sekiz inçlik jantlar dış görselden bakınca sanki böyle on dokuz yirmi olsa daha güzel olacakmış gibi değil mi?
on dokuz yirmi olsa daha güzel şık gözükür.
Arabanın boyutuyla.
Evet.
Bak burada da gözlük yerimiz var. Elektrikli sunroof buradan açılıyor. Çanta var.
Takım elbise giymiş, altta da bizim oranın kara lastikini giymiş gibi.
<laughs> Tespitler doğru.
Olmuyor yani.
Ama bak şu kamerası muhteşem Clay.
Sanki arkada biri bunu çekir he.
Mesela yanaşırken kaldırıma, kaldırıma yanaş, kaldırıma, kaldırıma yanaştığımızı düşün.
O duvarı nasıl çekir la o duvarı? Ha? Buradan, buradan görüntü alıyor, hepsini birleştiriyor.
Bak görüyor musun?
He.
Jantı vurma ihtimalin yok yani.
Evet.
Özellikle parklarda.
Abi özellik kaç para ki bizim Volkswagen niye koymuyor?
İşte koymuyor, koyan bütçesi yetmiyor Volkswagen'in.
Ya ne bütçesi ya?
Bak Çinli koymuş, görüyor musun? Bak.
Çin'de getirsin koysun. Çin'de ucuz deme.
Bak görüyor musun mesafeyi bak.
Şuraya bak ya. Hepsini gösteriyor ya. Millet zaten bunun için bu arabayı alıyor bilirsen.
Ya arabanın sürüşü keyifli, kasa da güzel. Dıştan baktığın zaman ön arka farlar led, kayar sinyaller var. Hafızalı elektrikli koltuk, elektrikli sunroof.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O direksiyondaki bir de arabanın üstündeki o amblemi değiştir, Volkswagen'i koy oraya. Yani çatır çatır gider vallahi.
Aynen öyle. Volkswagen'e <laughs> ne kadar teknolojik değil mi?
Volkswagen ne araba yapmış derler ya. He. Alana hayırlı olsun, güle güle kullansın.
Evet, alan müşterimize hayırlı olsun. Şans eseri çekim gününde kaporasını yolladı. Güle güle kullansın. Güzel bir araç.
Hayırla binsin, sağlıkla.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Koltuk soğutman oldu mu Clay?
Ya ne oldu? Bir pırtık üflüyor o kadar.
Ya daha nasıl üfleyecek ya? Bana gayet soğuttu, ben hiç yani.
Yok ya öyle ne? Benimki donduruyor adamı ya.
Seninki Alman. Almanlar donduruyor demek ki.
Vallahi billahi ya. Her yerimiz terledi.